İsrail, Lübnan'a yönelik saldırılarını daha da artırdı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Arnavutluk ve Sırbistan'a resmi ziyarette bulunmak üzere Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan hareket etti. on on bir Ekim'i kapsayacak ziyaretlerdeki görüşmelerde ikili ilişkilerin tüm boyutlarıyla gözden geçirilmesi ve çeşitli alanlarda mevcut işbirliğinin daha da geliştirilmesi için yapılacak çalışmaların ele alınması öngörülüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaret kapsamında her iki ülkede de mevkidaşlarıyla tesis edilmiş Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantılarına başkanlık edecek. Erdoğan, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın katılımıyla finansmanı Türkiye tarafından sağlanan Balkanların en büyük camisi konumundaki Tiran Namazgah Camisi'nin açılışını gerçekleştirecek. Daha sonra Belgrad'a geçecek Erdoğan, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'le düzenlenecek iş forumuna katılacak. Ziyaretler dolayısıyla ikili ilişkilerin ahdi zemininin geliştirilmesi amacıyla çeşitli anlaşmaların imzalanması da planlanıyor. Görüşmelerde ayrıca Balkanlardaki gelişmelerin yanı sıra Gazze ve işgal edilmiş Filistin topraklarıyla Lübnan'a yönelik İsrail saldırıları başta olmak üzere güncel küresel ve bölgesel meseleler hakkında fikir alışverişinde bulunulması da öngörülüyor. Öte yandan Erdoğan'ın Arnavutluk ve Sırbistan ziyaretleri dolayısıyla Cumhurbaşkanlığına Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz vekalet edecek.